Oyuncak Gurmesi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Amerika'dan aldığım oyuncakları açmaya devam ediyoruz. Pek çoğunuzun merak ettiği Shopkins'in, cicibicilerin ev eşyalarının çıktığı Happy Places oyuncak kutusunu açacağız şimdi. Eğer hazırsanız hemen açmaya başlayalım. Bu paketlerden ben de ilk defa açıyorum arkadaşlar. Ben de sizlerle beraber ilk defa görmüş olacağım. Daha önce hiç açmamıştım. Oldukça da büyük bir koleksiyoncu broşürü var. Çok güzel şeyler gözüküyor. Şöyle bir parça çıktı arkadaşlar. Bunun ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Yine bir ev dekoru olabilir, ev eşyası olabilir. Ve her zamankinden farklı olarak böyle tekli görmeye alışık olduğumuz paketlerden değil. Şöyle üç tane yan yana bitişik bir paket çıktı. Daha doğrusu poşet çıktı. Şimdi hemen başlıyorum açmaya. Bakalım ilkinden ne çıkacak? Ay çok tatlı. Evet arkadaşlar, çok sevimli, çok tatlı bir ayna çıktı. Şöyle ayaklı bir ayna bu. Yine ev dekorasyonunda kullanılan tarzda. Hemen şöyle standın üstüne koyalım. Ve hemen ikinci poşetimizi açalım. Evet arkadaşlar, bu sefer de banyo grubundan bir şampuan çıktı. Hemen koleksiyoncu broşürümüze bakalım. Bu da bir tavşancık. Diğer aynada da tavşan figürü vardı. Şurada iki yüz otuz dokuz numarayla gösterilen şampuan paketi. Şampuan şişesi daha doğrusu. Burada gördüğünüz bütün eşyalar banyoya da, e, ait arkadaşlar. Banyo eşyaları. Burada bakın iki yüz elli dört ile gösterilen aynanın yeşil rengi çıktı bize. Yine tavşan figürlü. Şampuanımızı da koyalım ve üçüncü son poşetimizi açalım. Bakalım yine banyodan mı çıkacak?
Sanırım evet. İşte yine tavşan figürlü çok tatlı bir saç kurutma makinesi. Arkadaşlar bu saç kurutma makinesi LOL bebeklerle oynanır, Barbie bebeklerle oynanır. Çok sevimli. Hadi hemen koleksiyoncu broşürümüzden bulalım neredeymiş. İşte burada arkadaşlar, iki yüz otuz altı numarayla gösterilen saç kurutma makinesi. Shopkins'in Happy Place oyuncaklarını ben çok beğendim arkadaşlar. Hemen tekrar bize neler çıktı bakalım. Saç kurutma makinesi tavşanlı, tavşanlı şampuan şişesi ve tavşanlı ayaklı bir ayna. Ayrıca şöyle bir stand çıktı. Bu sanırım birbirleriyle bağlantılı olabiliyor. Yani bu Happy Places kutularından birden fazla sayıda aldığınız zaman bu çıkan, e, şeyleri, standları, aparatları birbirine geçirebiliyorsunuz. Ben şimdilik şu şekilde kullandım. Aynamız, şampuan şişemiz ve saç kurutma makinemiz. Ayrıca kocaman bir koleksiyoncu broşürümüz. Eğer görmek isterseniz siz de sizin için ekrana biraz daha yaklaştıracağım. Ve neler varmış, neler yokmuş bir göz atmanızı sağlayacağım. Bu oyuncaklardan henüz ülkemizde yok biliyorsunuz ki. Bunları Amerika'dan almıştık. Gerçekten çok güzeller. Bakar mısınız salon eşyalarına? Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Beni takipte kalmaya devam edin. Kanalıma abone olun. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Amerika'dan aldığım oyuncakları açmaya devam ediyoruz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.